Herkese merhabalar. Yeni videomuzdan kısa kesitler izliyorsunuz şu an. Birazdan videomuz başlıyor. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Melih, önce önden sen. Daha bitmedi ki. Daha çıkıyoruz. Ee, deneyeceğiz.
Ç, Ç,
Nasıl atlayacaksın lan şimdi Melih buradan? He? Haydi, eski komandolardan kim kaldı? Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda en yakın zamanda yine bir videonun geleceğini söylemiştik. Evet, o gün geldi. Biz videomuzu çekmek için şu an Kuzguncuk'tayız. Ee, Kuzguncuk'ta Üryanizade Ahmet Esat Efendi Camii'nin avlusunda açılışı yapalım istedik. Yanımızda tabii ki de yeniden Melih var. Melih, nasılsın?
Merhabalar. İyiyim.
Bugün ne yapacağız?
Bugün e, Kuzguncuk'ta başladık. Anadolu Kavağı'na gideceğiz. E, bir aksilik olmazsa da en son Kanlıca yapacağız.
Evet. Bugün e, Anadolu tarafında Boğaz'ın en sonunu gezeceğiz. İstanbul'daki ahşap şerefeli iki camiden biri bu, e, bu cami. E, Üryanizade Ahmet Esat Efendi torunu dünyaya geldiği gün e, Üsküdar'ın en önemli nakkaşlarından birine e, en kısa sürede bir cami yapmasını istiyor. Ve bir nakkaş burayı tam kırk günde yapıyor. E, buranın altı eskiden kayıkhane olarak kullanılırmış. Tabi daha sonrasında burayı kapatmışlar. Buradan karşı taraftan da kayıklarla camiye gelebiliyormuşsun eskiden. Evet, caminin içindeyiz bu arada. Arka tarafının manzarasına bakar mısınız? Müthiş. Melih bize bu arada bir niş bir bilgi atacak şimdi.
Evet, Kurtlar Vadisi sevenler için bir bilgi. Burası e, Bulut'un Kurtlar Vadisi Pusu'da Ömer Baba'yı kaçırdığı Cuma namazı o, o cami.
Evet. Pek hoş bir anısı yok ama. Gerçi Ömer Baba'yı da çok sevmezdik ama. <laughs> Şu karşıda gördüğünüz yalı da Sezen Aksu'nun yalısı. Evet, bir saat kırk beş dakikalık Boğaz hattı vapur yolculuğumuz Anadolu Kavağı'nda, yani son durakta son buldu. Sokakları gezeceğiz. Çıkabilirsek Yoros Kalesi'ne çıkacağız. Bakalım neler bekliyor bizi.
Beklediğimden daha az aşağıda ama.
Yani Yoros Kalesi'ne gelmek üzereyiz ama yani o kadar çıktık ki çıkıyoruz. Bitmiyor. Yukarıda acayip bir manzara var. Ona da bakacağız. Aman aman. Manzaraya bak, manzaraya. Evet, Yoros Kalesi'ne çıkmış bulunmaktayız. Evet Medi.
Evet, şu an Yoros.
Nefes nefese.
Evet, yorgunum.
<laughs> Buraya kadar çıkardın bizi. İnşallah buna değer bir şey anlatırsın.
Ee, şu an Yoros Kalesi'ndeyiz. Anadolu Kavağı sınırları içerisinde. Burası e, İstanbul Boğazı'nın giriş kapısı ve ticaret merkezlerinin, aslında bütün ticaret ağının girdiği yer. Cenevizliler tarafından e, inşa edildiği söylenmekte. Aynı zamanda Bizanslar tarafından da inşa edildiği söylenmekte. Üç tane e, rivayet var burasının adı, adının kaynağı için. Bir tanesi He- Herion olması lazım. Bu kutsal yer anlamına geliyor Yunanca'da. Bir tanesi Oros. Burası dağ anlamına geliyor. Bir de Oyron var. Oyron da iyi rüzgar alan yer demek ki burası zaten Karadeniz'in, İstanbul'un Karadeniz eteği olduğu için çok iyi rüzgar alan bir yer.
Aynen.
Aynı zamanda karşıda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü göreceksiniz. Üçüncü köprüyü.
Yani köprüyü çok net bir şekilde görebiliyorsun. Hatta boydan boya görebiliyorsun galiba. Evet. Aynen. Müthiş.
Öyle mi? Böyle değil.
Yoros'tan aşağıya indik. Bayağı bir karnımız acıktı. Balık ekmek yedik birer tane. Nasıl, beğendin mi?
Vasattı.
Vasattı bence de.
Tuzsuzdu. Eh işte.
Yani bir de şey ya, buradaki fiyat e, yüz yetmiş miydi?
Fiyatı uygundu ama.
Yo, yüz elli.
yüz elli.
yüz elli verdik. Kola yüz lira. Çay ikram ettiler. Ama tadı vasattı. Dediği gibi Melih'in. İstanbul dışında bir yere gelmiş gibi değil misin? Değil mi?
Kesinlikle ya. Çok sakin.
Bak kesinlikle yani.
Ee, çok farklı.
Yani su çok temiz. Merkez bölgelere göre su bayağı temiz. Sıralı evler, her evin kendine özel iskelesi var. Yani bayağı iskele yani, öyle veranda falan değil. İskelenin çıkışının tam karşısında şöyle bir güzel bir mekana geldik. Sıcak çikolata içiyoruz. Nasıl bu arada?
Güzel bir sıcak çikolata. Anadolu Kavağı'na gelince burada oturup insanlar çay kahve içebilirler.
Fiyatları da gösterelim. İçebilir ya, ben bence de, ben tat da fena değil. Yer de güzel. Yani böyle yalnız böyle şey e,
Aynı zamanda aynı zamanda iletişimi de güzel olan bir yer. İşletmecilerin iletişimi çok tatlı.
aynen. Yalnız önce kaleye çıkın.
Tabii.
Kaleden indikten sonra için.
Kesinlikle öyle öyle bir tadı ayrı güzel oluyor.
Çünkü bir yorulacaksınız. Aynen. Çünkü bir yorulacaksınız. Ondan sonra şey yapın. Şimdi saat kaç? Bakalım saatimize.
Evet, çünkü dörtte de vapur var.
Saat üç buçuk.
Bir yarım saat sonra vapur, vapurumuz var.
Dörtte vapur var. Vapura bineceğiz. Kanlıca'ya gideceğiz. Kanlıca'da meşhur Kanlıca yoğurdu yiyeceğiz.
Yol tabii
Ondan sonrasında e, Kanlıca'da biraz gezeriz.
oradan
Sonra tekrardan rotayı oluşturacağız.
herhalde öyle.
Bakalım. Kanlıca'ya geldik. Şimdi biraz Kanlıca'da takılacağız. Şurada büyük ihtimal burada yeriz. Kanlıca yoğurdu. Direkt yoğurt mu yiyoruz? Evet, içeri geçelim bakalım bir. Evet, mekana geldik. Ee, iki çeşitli yoğurt yiyeceğiz. Bir tanesi sade. Öbürü de ballı. Kaymağı bayağı iyi. Ballı.
Yani yoğurdun ballısı olduğunu bilmiyordum bu arada.
Karıştırarak mı yemek lazım acaba?
Bilmiyorum ki yani bir lezzet patlaması olmadı.
Ama yani yoğurdun kendisi zaten çok lezzetli yani.
Evet, güzel.
Ama sen beceremedin.
Evet, böylece balı kaybettik.
Evet, neyse.
Ne diyorsun? Kanlıca gidip yoğurt yer misin?
Ben yerim ama ben sade olandan yerim. Ballı olandan ziyade.
Ben de ballısı değişik geldi.
Bence, bence çok çok iyi bir yoğurt.
Ben de bir dahakine gelsem yesem sade yemem, ballısını yerim. Sadesi yüz, bu da yüz otuz beş lira ballısı da. Müthiş bir bayırdağa çıkarak Mihribat Korusu'na geldik Kanlıca'da. Melih biraz <laughs> şikayet etti ama ne diyorsun?
Ama bir köprü manzarası var gibi.
Ee, bir zahmet canım.
Ya ama özel işletme pek bir esprisi de yok.
Ha, burası sadece galiba restoran bölümü galiba.
Aynen öyle.
Evet, Mihribat Korusu'ndayız. Şu az önceki yere girdik. Yalnız var ya, çok aşırı saçma fiyatlar vardı. Ama çok güzel böyle ağaçlar içinde yürüme yerleri var.
İstanbul'da Koru gide, gidecekseniz de Emirgan'a gidin. Nakkaştepe'ye gidin.
Nakkaştepe, evet.
Yani Mihribat bunların
Bir de girişte bu arada e, kaç?
aynen yaya ya da aynen.
doksan lirada şey verdik yani, giriş ücreti verdik.
Ya şöyle yanlış bilgilendirme de yapmayalım.
Yani şu an o doksan lira ne?
Öğrenci otuz, sivil altmış.
Tamam, toplamda doksan lira verdik. Şu an o doksan lira şuraya bir yere oturdu yani.
Aynen aynen. Ya hiçbir şey yok yani hani esasında sadece bir tesis yapmışlar.
Girdik. Yürüyoruz sanki yani. Evet.
Hani bir esprisi yok. <laughs> Yürürken çıktığınız bayıra değmez.
Ha, şurada dediğim gibi yukarıda az önce girdik. Ya güzel bir manzarası var.
Ya ama İstanbul'da bu manzarayı birçok yerde para vermeden görebilirsin yani. Hani o da var.
Ya manzara güzel de yani biraz da şey yapın ya. Olmamış. Bizi izleyen Mihribat Korusu yetkililerine sesleniyorum.
Bir canlanın ya.
Önce kanalımıza abone olun.
<laughs>
Ondan sonra da bu fiyatlara bir ayar çekin. Aa, manzara bu. Şöyle. Bir, bir şekilde manzarayı görsünler.
Manzara ben değilim aynen.
Ne kadar gözüktü. Evet.
Ya köprü manzarası, boğaz manzarası var. Güzel.
Tamam, manzara süper.
Ama
Ama manzara güzel diye de bize işkence yapmayın yani.
ya Çamlıca tepesine
Ya bu Kurtlar Vadisi'nde Ömer Baba'yla, ulan bugün de amma çok Ömer Baba'yı şey yaptık ha.
evet.
Ömer Baba'yla Deli Hikmet'in karşılıklı dükkanları vardı. O sokak da burada bir yerde. Az önce baktım bir buçuk kilometre falan diyor.
Ama uğraşamayız.
Melih zaten bir buçuk kilometre görünce az daha bayılıyordu.
Aynen.
O yüzden vazgeçtik. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Belki Anadolu Hisarı'na şimdi e, yürüyerek geçeceğiz.
Yürüyebiliriz.
Oradan sonra da Kuzguncuk'a geçeriz herhalde akşama doğru. Ana, akşam yemeğini orada yemeyi düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Dünyanın yolunu indik, indikten sonra karşılaştığımız manzara. Evet. Yol kapalı.
Böyle.
<laughs> Melih'in gözü yaşlı. Nasıl atlayacaksın lan şimdi Melih buradan? He? Haydi. Eski komandolardan kim kaldı?
Ben yapamam.
Anadolu Hisarı'ndayız. Ee, Kanlıca'dan buraya yürüdük. Güzel bir yürüyüş oldu. Çay içeceğiz.
Evet, yorgunuz ve üşüyoruz.
Biraz da hava soğumaya başladı.
Artık evet.
Böyle güzel bir yerdeyiz. Açık. Şimdi buradan en yakın e, otobüs durağından otobüse binip Kuzguncuk'a gideceğiz.
Kuzguncuk'a döneceğiz.
Akşam yemeğini orada yiyeceğiz artık.
Evet.
Kuzguncuk Burger Kafe'ye geldik.
Kafedeyiz.
Meşhur.
Akşam yemeğimizi burada yiyeceğiz.
Yani buraya ne zamandır geleceğiz, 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 geleceğiz. Bir türlü gelemedik. Bu sefer dedik gelelim. Ne diyorsun? Görüntü güzel.
Bakalım. Bakalım.
Görüntü güzel. Ee, lezzet nasıl olacak?
Aç.
Ee, en son dışarıda bir puanlama yaparız.
Yorum yaparız aynen.
Bir yorum yaparız. Şimdi müsaadenizle biz bunları bir yiyelim. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi tatlımızı yiyeceğiz. Hamburger için ne diyorsun?
Ortalama bir hamburgerdi. Pişman etmez.
Yani evet, fazla böyle şey yapmaz. Hani abart.
Açsanız gidin yiyin, karnınız doyar.
Aynen, böyle abartanlara fazla inanmayın. Normal güzel bir hamburger. Doyurucu. Yanındaki patates, patates kızartması güzel. E, fiyatları paylaşırım. Şuraya bir yere. Yani güzel. Evet.
Kuzguncuk Cream and Puff'tayız.
Burası e, ekmek teknesinin hemen yanında. Diziyi izleyenler burayı e, ölü karakteri vardı. Berber. Burası berberdi.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Tabii şimdi pastane.
Sağ olun. Şimdi kesimini
Şimdi bunu, bu değişik tatlıyı bir de e, deneyeceğiz.
Oo, çok uf, içi, içi gayet mükemmel.
Evet, o o şeyler şeyler çıkıyor.
Evet. Haydi bakalım.
Bakalım nasıl. Nasıl ama? <laughs> Grup ama. <laughs> O espri yapma. Nasıl?
Mükemmel.
Harika ya.
Yani
Ben bayağı beğendim. Yani
harika. Çok çok iyi bir bir Cedric Grolet usulü bir tatlı.
içinde bir sıvı var. Böyle limonatadaki şey.
Bilmiyorum onun tarifini ama
Aynen öyle. İçindeki o kremanın
içinde limonata var gibi. Yani mükemmel ya.
ha, mükemmel bir tatlı ya.
Gayet başarılı. Ya bu tatlıyı bayağıdır görüyordum böyle ben burada da. Şimdi yemek nasip oldu. on üzerinden
on ya. Yani,
on mu? Hadi bakalım. Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Sakarya'ya geldik. Ee, biz bugün Anadolu Kavağı'nı gezdik. Ee, Kanlıca'ya gittik. Anadolu Hisarı'na gittik. Kuzguncuk'u biraz gezdik. Ee, çok eğlendik. Siz de umarım izlerken eğlenirsiniz. Ne diyorsun sen Melih? Nasıl bir gündü kısaca?
yani çok keyifli bir gündü. Anadolu Kavağı'nı gezmek için en güzel hava, en güzel gündü.
Müthiş bir hava vardı.
Ve yani gitmeyen varsa Anadolu Kavağı'na mutlaka gidin. Keyifli bir vakit geçirirsiniz.
Aynen.
Ee, umarım da izlerken videoyu beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, abone olalım. Like atalım. Yorum atalım. Ee, Ocak başı gibi de Samatya Cerrahpaşa videosu gelir mi?
Evet, İstanbul'un yedinci tepesine gideceğiz.
Evet. İstanbul'un yedinci tepesine gideceğiz. Ocakbaşı gibi olabilir. Yani yeni bir yeni videomuz o zaman gelecek. Yeni video gelene kadar herkese hayırlı günler, iyi zamanlar. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.